Arkadaşlar bugün 13 Aralık 2021 Bilkasol sıvı solucan gübresi kullandığımız yerler. Bugün hava yağmurlu, hasat yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Çok güzel. Gördüğünüz gibi çiçeğini, üzümünü getiriyor. Memnunuz. Hem de çok memnunuz. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir ürün. Başka hiçbir gübre kullanmadım. Sadece Bilkasol solucan gübresiyle gidiyorum. Gördüğünüz gibi renk, tat, şekil, aroma çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Şu göbeğini göstereyim arkadaşlar. Getiriyor. Şöyle. Yağmurlu bir günde hasat yapıyoruz. 13 Aralık. Allah bereket versin. Hepinize teşekkürler. Saygılar, sevgiler Metin abicim.